Oy limen limen garibe limen limen Pepuke limen limen Rebene limen limen.
Yandım aman, öldüm ama, sararıp soldum aman. Kar boran yollar, ardımda sevdan var, seni bırakıp gidemem. Yandım aman,
Şimdi size şeyi de göstereceğim, bekleyin. Ölen ineğimi de göstereceğim. Orada karnından doğmuş, doğmuş, karnından öldükten sonra doğmuş. Al, bir yangın daha geliyor şimdi bu tarafta ya. İşte o yanan yer, ben burada tarlanın ortasındaydım. Kurtarabildiğim bunlar. İyi ki de kalmışım. İyi ki de canımı tehlikeye atmışım. Yine ne canlar kurtarabildik. Çok iyi oldu. Esas en güzeli de yangının içinde. Yangın bittikten sonra o anda bakın burada ne çıktı. Bakın bu yavrucağım doğdu burada yangının ortasında. Bu bir mucize oldu. Çocuğum. Çocuğum. İşte bu doğdu. Sağ salim doğdu. Ölenlerin yerine bu geldi. Çocuk. Esas, esas işte bulduğumuz o size fotoğrafını gösterdiğim ineğim benim.